Özgürlük insanoğlunun sahip olduğu en mühim şeylerden birisidir. Ve özgür olmak bireylere ait bir durum değil, bilakis her bireyin sahip olması gereken temel hakkıdır. Aramızda gezen bazı isimler bu temel hakkımızı savunabilmek adına kendi hayatlarını adeta hiçe sayarlar. Bizlerin hür olmasını istemeyenlere karşı savaşır, sürgüne gider, ihaneti ve iftirayı görürler. Onlar insanoğlunun hür iradesini korumak için aramızda saklananlar, gizli olanlardır. Onlar bilinmezdirler. Bir isimleri yoktur. Çünkü onlar aydınlığa hizmet için karanlıkta savaşırlar. Asıl adı Arap diliylede ki haliyle El-Tahir İbni el Ehad olan Altair'in öyküsü 1165 senesinde Suriye'nin batısında yer alan Masyaf adlı bir kalede başlayacaktır. Bulunduğu yer konum itibariyle suikast birliğinin kalbidir. Burada her türlü eğitimle birlikte suikastçılar yetiştirilir ve her suikastçı dünyanın çeşitli yerlerinde yakın ya da uzak gözetmeksizin görevler alır. Kaleyi yöneten kişi El-Muallim adında ihtiyar bir mentordur. El-Muallim çocukluk çağından bu yana Altair'e babalık yapmıştır. Çünkü Altair doğumu sırasında annesini, 9 yaşındayken de babasını kaybetmiştir. Anne sevgisini hiçbir zaman göremese de babasına olan saygısını muallime aktarmış, ömrü boyunca onun kanatları altında bu yaşa kadar gelmiştir. Gerek suikast birliğinin merkezinde doğup büyümesi, gerekse El-Muallim gibi birinin kendisini himaye altına alması Altair'in gelişimi açısından büyük bir rol oynar. Henüz 24 yaşına geldiğinde bütün rakiplerini geçer ve usta suikastçı unvanının sahibi olur. O artık sıradan bir suikastçı değildir. Genç yaşında büyük bir iş başarmıştır ancak bahsi geçen bu başarı Altair için pek de hayra alamet olmayacaktır.
Erken yaşlarda kazandığı ünvan yüzünden kibrine yenik düşen Altair, çevresindeki herkese tepeden bakmaya başlar bir hale gelmiştir. Kibri yüzünden 1191 senesinde çıktığı görevde bir arkadaşının ölmesine, bir diğerinin de yaralanmasına sebebiyet verir. Üstelik peşine taktığı askerler tarafından yaşadıkları kale kuşatılmış, suikast birliği ifşa olmuştur. Altair aslında bir bakıma kılıçlarınızı masumlardan uzak tutun, hedefinizi gizlice öldürün ve asla kardeşliğinizi tehlikeye atmayın şeklindeki suikast kardeşliğinin 3 yeminini bozmuştur. Bu durumaysa birilerinin vereceği ağır bir cevabı vardır.
But I cannot abide a traitor.
I am not a traitor.
Your actions indicate otherwise. And so you leave me no choice. Peace be upon you, Altair.
Her şey sona erdikten sonra El-Muallim tarafından adeta bütün rütbeleri sökülen Altair'in usta suikastçı unvanı en alt seviye çıraklığa düşürülür. Ve yeniden usta suikastçı olmak istiyorsa 9 tapınakçıyı öldürmek zorunda olduğu bir görevi yapması gerekmektedir. Böylelikle de Assassin's Creed 1 oyununda geçen olaylar başlamış olur. Altair bir yandan çoğu hedefi etkisiz hale getirirken bir yandan da yolunda gitmeyen bir şeylerin olduğunu anlamaya başlamıştır. Gerçekleştirdiği her suikast içini kemiren yeni bir kurt gibidir. Bu muazzam şüpheyi 9. tapınakçı ve aynı zamanda Altair'in de son hedefi olan Robert de Sable'ye gelene kadar bastırır. Fakat artık çok geçtir. Bunca görev, bunca uğraş bir hiç uğruna boşu boşunadır. Çünkü asıl düşman kendisine bir nefes kadar yakındır. Altair'in 9. hedefinden öğrendiği şey asıl düşmanının El Muallim olduğudur. El Muallim Apple of Eden adındaki kadim eşyaya ulaşabilmek için Altair'i kullanmış, bütün tapınakçıları öldürtmüştür. Gerçeğin acımasız tokadını yüzünün her zerresinde hisseden Altair ise Masyaf'a geri döndüğünde Robert de Sable'nin haklı olduğunu kendi gözleriyle görecektir. Elinde tuttuğu Apple of Eden'la herkesi kontrol eden mentor, Altair'le kıyasıya geçen bir mücadeleye başlar ve yenilir. Bir zamanlar baba olarak gördüğü ve onca suikastçıyı yetiştiren mentor bir hain çıkmıştır. Gerçek her ne kadar acımasız da olsa yapılması gereken yapılmıştır. Yeniden usta suikastçı olan Altair, Masyaf Kalesi'nin yeni mentoru olarak başa geldikten sonra ömrünün bir kısmını kadim uygarlıklara ait eşyalar üzerinde geçirir.
Ve tarih öncesi bu medeniyetlerin sırlarını öğrendikçe de yaşadığı hayatın ne kadar sığ olduğunu, aslında hiçbir şeyin pek de bir önemi olmadığını idrak etmeye başlar. Bu yüzden suikast birliğindeki evlenmeme gibi bazı katı kuralları kaldırır ve bir nişanesi olarak bizzat kendisi evlenir. Darim ve Sef adında iki çocuğu olur. Zaman bir su misali akıp gider. Altair'in 50'li yaşlarındayken uzak bir göreve gitmesini fırsat bilen Abbas adlı hain Sef'i idam edip başa geçmiştir. Kaleye geri döndüğünde gördüklerini bir anlam yüklemeye çalışan usta suikastçı oluşan arbede yüzünden eşi Maria'yı da kaybeder ve kaleye girdiği gibi çıkması da pek bir uzun sürmez. Masyaf'tan Altair namına kalan tek şey diğer oğlu Darim ve kendisinin hala yaşıyor olmasıdır. 30 yıldan fazla süren sürgün hayatı usta suikastçıyı koca bir çınar haline getirmiş ancak yılların verdiği yorgunluğu da üzerine yıkmıştır. 90'lı yaşlara doğru oğlu Darim'le beraber doğduğu topraklara geri dönen Altair, kendi icat ettiği gizli silahı Hidden Gun ile Abbas'ı öldürüp son bir kez yeniden başa geçer. Hayatının son 10 senesini usta suikastçılar yetiştirmek ve suikast birliğine örnek bir mentor olmak şeklinde yaşayan Altair'in kalesi Moğollar tarafından kuşatıldığındaysa vaktinin geldiğini öğrenmiştir artık. 92 yaşlarında kalenin derinlerinde bulunan gizemli bir kütüphaneye kendisini hapseder. Kimsenin bulmasını istemediği Apple of Eden'ı ve anılarını kaydettiği sonuncu hafıza mührünü de elinde tutarak sessizce ölümü bekler. Ve birinci oyundan Revelations oyununa yapılan bu bağlantı bizleri Ezio Auditore'nin Altair hakkında söylediği şu muazzam konuşmaya götürür. Kitaplar yok, bilgi yok. Sadece sen varsın kardeşim.
No books. No wisdom. Just you, fratello mio. Requiescat in pace, Altair.
Assassin's Creed serisiyle hayatımıza giren tanıdığımız ilk suikastçı ve birçok suikastçının da saygı duyduğu usta isim ve elbette ki Ezio Auditore'nin Fratello Mio'su Altair'in hikayesini dinlediniz sevgili arkadaşlar. Requiescat in pace Altair diyerek videomuzu bitirelim. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Ayrıca Altair'den farklı olarak hangi suikastçı videosunun gelmesini istersiniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize keyifli günler dilerim.